Halk arasında yüksek tansiyon olarak bilinen hipertansiyon, kanın damar duvarına yaptığı basıncın artması sonucu oluşan önemli bir sağlık sorunudur. Hipertansiyon rahatsızlığı bazı insanlarda kendini göstermez ve yıllarca gizli bir şekilde kişinin bedeninde yerini alır. Bu yüzden insanların bu tür risk, riskli ihtimallere karşı sık sağlık kontrollerine başvurması tavsiye edilir. Böylece bu tür sağlık sorunlarının ileride ortaya çıkmasına karşı sağlam bir adım atılmış olur. Çoğunlukla sabah saatlerinde kendini gösteren, ensede başlayan zonklayıcı tarzda bir baş ağrısı oluşur. Kan basıncı birden şiddetli bir seviyede yükseldiğinde hipertansiyon krizi dediğimiz burun kanaması, bulantı kusma, görme bozukluğu, kulak uğultusu, nefes darlığı, çarpıntı gibi semptomların görüldüğü durum oluşabilir. Hipertansiyon hastalığının nedeni insan hayatında yaşanan olumsuz gelişmelerden meydana gelir. Kişi sağlık alanında geleceği için belirli sınırlamalar getirmediğinden bu tür rahatsızlıklar ile karşı karşıya gelebilir. Doğum kontrol hapları, burun spreyi ve kortizonlu ilaçlar, kalp damar hastalıkları ve şeker hastalığının çoğunlukla görüldüğü bazı sistemik rahatsızlıklar, ailede genel bir yatkınlık olan beslenme, yaşam tarzı ve kolesterolün ortaya koyduğu durumlar, kilo fazlalığı, aşırı tuz tüketimi ve pul biber gibi acılı baharatların kullanımı, sigara, alkol ve aşırı kahve tüketimi, sağlıklı kişilerde yoğun stresin bulunması hipertansiyona sebep olabilir. Hipertansiyon, uygun şartlarda yapılmış kan basıncı ölçümünün yüz otuz seksen milimetre civa veya daha yüksek olmasıyla oluşan bir hastalıktır. Yaşam tarzının değişmesi, fiziksel egzersizlerin artırılması ve vücut ağırlığının dengelenmesi gibi durumlar hipertansiyon tedavisi için elzem konular arasındadır. Bu yaşam tarzı değişiklikleri hipertansif ilaçlar ile birlikte uygulanmalıdır. Tütsülenmiş etler tansiyonu artırırken deniz ürünleri tansiyon, tansiyon değerini düşürür. Bu yüzden kırmızı etin az olduğu balık gibi deniz ürünleri ve zeytinyağlıların fazla olduğu Akdeniz tipi diyet listesi e, hipertansiyona yarar sağlayacaktır. Egzersiz, kilo verme, diyet, alkolü azaltma, bırakma, sigarayı bırakma, tuz kısıtlaması, sebze ve meyve yeme alışkanlığını artırma, yağsız yemekler tüketme, ruhsal ve sosyal sorunlarla baş etme yöntemlerini uygulamak hipertansiyon tedavisinde önemlidir. Bu durumlara dikkat edildiği halde e, tansiyon yüksekliği devam ediyorsa ilaç tedavisi uygulanması gerekebilir. Hipertansiyon dikkat edilmediği takdirde kalpte damar tıkanıklığına, beyinde damar tıkanıklığına ve veya beyin kanamasına, kalp kasında kalınlaşma ve kalp krizine neden olur. Bu nedenle kontrollerinizi yapmayı ihmal etmeyin.